Musunuz? Çünkü buna allık gelmiyor. Vallahi de billahi de şunu hiç sevmiyorum ha. Boşuna aldım. Ve gerçekten pahalı bir allık ve değmiyor yani. O ne kadar renk vermiyorsa ve fırçayı böyle kazıya kazıya allığı almak gerekiyorsa bu da o kadar fırçayı sadece değdirmenizde hayvan gibi renk veren bir allık ama çok çabuk bitiyor. Neden ikisi bu kadar farklı bilmiyorum ama çok farklı ve alakasız allıklar. Biri aşırı renk veriyor, birini de kazıman gerekiyor renk alabilmek için. Şu aydınlatıcıya bayıldım ama. Bu benim fav makyaj parçam bu ara. Arkadaşlar daha ikisi ne? Azerbaycan'dan zaman geleceksin. Söylemedin. O allık çok güzel. Hangisi? Allık çok yakışmış. Teşekkür ederim. Elif Sude teşekkür ederim. Söylüyorum o zaman. Söylüyorum. Son kez sorayım. Söyle diyenler gülüne tıklasın. Söyleme diyenler üzülene. Bir sürprizim var demiştim bir projeyle ilgili. Bu arada herkes ekrana çift tıklayabilirim. 1 milyon like alırsak sevinirim. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Vallahi söyle diyor herkes, söylüyorum. Normalde bu cumartesi günü bir çekimimiz vardı. Bir dergi kapağı için bir çekim. Dergiyi şu an için söylemeyeceğim. Ne bileyim bir aksilik olur, bir şey olur. Niye boşuna derginin reklamını yapayım? Derginin kapağı olacağım. Bu ayki kapağı, Kasım ayı kapağı. Ama cumartesi pazar ben Sapanca'da olacağım için dergidekiler de cumartesi çekim yapalım demişler. Ne olacağıyla ilgili hiçbir bilgim yok. O yüzden Kasım değil de Aralık'a da kalabilir. Ama çok güzel bir proje olacak. Aşırı heyecanlıyım. Yani dergi kapağı kızı oluyorum. Arkadaşlar aşırı heyecanlıyım. Çok güzel olacak. Sizin karşınıza böyle güzel işlerle gelmeyi seviyorum. Beni güzel projelerde gördüğünüz zaman en az benim kadar çünkü siz de heyecanlanıyorsunuz. Herkes şey yazmış ya işte hayatım boyunca unutamayacağım fotoğraflarım falan mesela son fotoğrafları. Ben de çok beğendim. Bence çok güzel bir iş çıkarttık. Çok sıcak biliyor musunuz? Aşırı sıcak hava. Artık gerçekten kış gelsin. Son bir ruj sürüyorum, ben kaçıyorum. Bence güzel oldu. Video için güzel olmuş muyum? Bakın boydan. Boydan. Ben beyaz çorap takıntılısı oldum. Gerçekten beyaz çorap delisi oldum bu ara. O kadar çok beyaz çorap alıyorum ki ve yırtıldı giyerken ama yine de çıkartmayacağım. Üstünde bununla gidip yenisini dışarıda alacağım. Çıkaramam. Beyaz çorapı seviyorum. Daha doğrusu bu krem bir tık. O yüzden bunu değiştirmiyorum. Beyaz evde bir sürü var ama bunu daha çok sevdim.
Aa, bir şey söyleyeceğim size. Ben şeyi attım. Leopar akımını izlediniz mi? Bana o kadar leopar makyajı gelsin, leopar makyajı gelsin dediniz ki. Eğer ki o leopar makyajını izlemez, like atmaz, beğenmezseniz vallahi de bir daha böyle akımlara katılmam. Kimler leopar akımını Instagram'da izledi? Gülen'e tıklayın. İzleyenler. İzlemeyenler de var. İzlemeyenlere küsüyorum o zaman. Tamam izlemişsiniz. Teşekkür ederim ama izlemeyenlere de küsüyorum o zaman. Ay çok güzelmiş rengi. Oha sen kaç numarasın? Artık size rujlarımın numarasını söyleyemeyeceğim. Niye biliyor musunuz? Çünkü numaraları silindi. Şaka gibi ama gerçek. Ne alaka bilmiyorum. Ama bende bunun şeyi var ya, bir sürü kiko olduğu için bayağıdır var bu mesela. Yeni aldıklarım da var ama bu bayağıdır olan bir ruj demek ki. Kullanmamışım ama numarası yine de gitmiş. Ama rengi çok güzel. Oha. Numarasını bilemeyeceğim. Aynısını alamayacağım bir daha. Yapacak bir şey yok. Bitmek üzere zaten. Bayağı bitirmişim. Kalp yap. Hayır küsme. Küserim. Vallahi da küserim. Billahi da küserim. Gerçekten de küserim yani. Niye küsmeyeyim ya? Ben o kadar uğraşmışım. Leopar makyajını gitmişim. Kaç saatte yapmışım. Bu arada leopar makyajını yapmak aslında gerçekten bir saat falan. Hatta daha kısa da sürebilir. Yorumlara öyle yazmışsınız. Ben 4 saatte yaptım deyince. Ama sadece makyaj değil de makyajı yaparken part part kamerayla da ilgileniyorsun ya. Biz hem makyajı Can'la birlikte yaptık. Hem de Can ve ben kamera ve her şeyle ilgilendiğimiz için makyaj yapıyorum, kalkıyorum, kamerayı ayarlıyorum, çekiyorum falan. Anladınız mı? O yüzden uzun sürdü. Yoksa sadece makyajı yapmak hiç ara vermeden ve mola vermeden zaten bir saatte en geç yapılır ama çekimle birlikte 4 saat sürdü ya. Yalan yok. Gerçekten. Poz ver. Bugün ne videosu var? Bugün beni çok yoracak bir video var. Şu an söylemeyeceğim. WhatsApp kanalına atacağım. WhatsApp kanalına, sadece WhatsApp kanalına, Instagram'a da resim atmayacağım. Bugün ne videosu çektiğimi sadece WhatsApp kanalından bir tane fotoğrafla anlarsınız diye düşünüyorum. Bir tane fotoğraf atacağım. Beni çok yoracak bir video. Hazırlandım, çıkıyorum şimdi ve bu saatten sonra günümü öyle geçireceğim. Korkuyorum birazcık.
Böyle bir sakat kalma riskim var çünkü. Cidden korktuğum bir video. Ben kaçıyorum o zaman. Hazırım zaten. Elbise giydim ama bu videoyu çekerken elbise giymek ne kadar mantıklı bilmiyorum. WhatsApp kanalına atarım, görürsünüz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kocaman seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Direkt kapatıp WhatsApp kanalına geliyorsunuz. Linki Instagram'da da var. Bu biyografide de var. WhatsApp kanalına gelin. Ne videosu çektiğimi orada atacağım. Kapatınca kimler WhatsApp kanalına gelmiş bakacağım. Gelmeyenlere